In the quirky town of Bubbleton, where even the lampposts seemed to be made of chewing gum, a crisis was about to start. The great bubblegum sculpture, the town's pride, had vanished. Mayor Chewy sent for the town's gum-savviest citizen, Sally.
Lamba direklerinin bile sakızdan yapılmış göründüğü. Seem Tuhaf Bubbleton kasabasında bir kriz başlamak. Start üzereydi. Kasabanın gururu olan büyük sakız heykeli kaybolmuştu. Belediye başkanı Chewy, kasabanın sakız konusunda en bilgili sakini Sally'yi gönderdi. Sen
Sally knew she had to act quickly. She decided to set a tight schedule and search every sticky corner. "We must secure the area before the gum cools down completely," she stated, sensing time was of the essence.
Sally hızlı hareket etmesi, act, gerektiğini biliyordu. Sıkı bir program ayarlamaya, set ve her yapışkan köşeyi aramaya, search, karar verdi. Sakız tamamen soğumadan bölgeyi güvence altına almalıyız. Secure, diye belirtti. State, zamanın çok önemli olduğunu hissederek. Sense.
She gathered a team and split them into groups. Some would speak to witnesses, while others would scan the perimeter. They soon found a sticky trail. "Don't touch it," Sally warned. "This gum is still stretchy. The thieves can't be far."
Bir ekip topladı ve onları gruplara böldü. Split. Bazıları tanıklarla konuşacak. Speak. Diğerleri çevreyi tarayacaktı. Scan. Kısa sürede yapışkan bir iz buldular. Ona dokunmayın. Touch, diye uyardı Sally. Bu sakız hala esnek. Hırsızlar uzak olamaz.
The trail led to the old gum factory. Sally and her team had to sneak in quietly. Inside, they could smell the sweet scent of stolen bubblegum. They saw a group of kids trying to shift the massive sculpture onto a truck.
İz, eski sakız fabrikasına çıkıyordu. Sally ve ekibi sessizce sokulmak, Sneak, zorunda kaldı. İçeride, çalınan sakızın tatlı kokusunu alabildiler. Smell, bir grup çocuğun dev heykeli bir kamyona değiştirmeye, shift, çalıştığını gördüler.
"Stop right there," Sally shouted. The kids, surprised, froze. Sally didn't scold them. Instead, she tried to solve the mystery. "Why would you steal our beloved sculpture?" she asked.
Hemen durun. Stop, Diye bağırdı Sally. Şaşıran çocuklar dondu. Freeze. Sally onları azarlamadı. Scold. Onun yerine, gizemi çözmeye, solve, çalıştı. Neden sevgili heykelimizi çaldınız? Steal, diye sordu.
A young girl stepped forward. "We didn't mean to steal it," she said, her voice shaking. "We just wanted to save it. We heard the town council planned to scrap it to make space for a new car park." Quote.
Genç bir kız öne çıktı. Step, onu çalmak, steal, istemedik, dedi. Say, sesi titreyerek, sadece onu kurtarmak, save, istedik. Belediye meclisinin, yeni bir otopark için yer açmak, make, amacıyla onu parçalayıp, scrap, atmaya planladığını duyduk. Tırnak işareti.
Sally was stunned. She looked at the kids, who seemed genuinely concerned. She knew she had to support their cause, but not their method. "You should have shared your concerns," she said softly. "We can solve this together."
Sally şaşkına döndü. Sta, gerçekten endişeli görünen, seem, çocuklara baktı. Davalarını desteklemesi, support, gerektiğini, ama yöntemlerini değil, biliyordu. Endişelerinizi paylaşmalıydınız, share, diye yumuşak bir şekilde dedi. Say, bunu birlikte çözebiliriz. Solve, nokta tırnak işareti.
They all returned the sculpture to its place. The next day, Sally spoke at the town meeting. She didn't shout. She suggested a compromise. "Let's not scrap our history. Let's shift the car park plans instead."
Hep birlikte heykeli yerine geri götürdüler. Ertesi gün, Sally kasaba toplantısında konuştu. Speak, bağırmadı. Shout, bir uzlaşma önerdi. Suggest, tarihimizi parçalayıp, scrap, atmayalım. Bunun yerine otopark planlarını değiştirelim. Shift, nokta tırnak işareti.
The town agreed. They decided to store the sculpture in a special glass case and set up a small museum around it. The kids who tried to steal it were not punished. Instead, they were asked to serve as the museum's first guides.
Kasaba kabul etti. Heykeli özel bir cam fanusta saklamaya, store ve etrafına küçük bir müze ayarlamaya, set, karar verdiler. Onu çalmaya, steal, çalışan çocuklar cezalandırılmadı. Onun yerine, müzenin ilk rehberleri olarak hizmet etmeleri, Serve, istendi.
In the end, Bubbleton didn't just save its sculpture. It strengthened its community. Sally learned that even a sticky situation could lead to a sweeter solution when people choose to speak and listen.
Sonunda, Bubbleton sadece heykelini kurtarmadı. Save, topluluğunu güçlendirdi. Strengthen, Sally, İnsanlar konuşmayı, speak, ve dinlemeyi, listen, seçtiğinde, yapışkan bir durumun bile daha tatlı bir çözüme yol açabileceğini, lead, öğrendi.